Benim Tevhid ve Düşünce Okulu ile tanışıklığım lisans hayatım ile birlikte başladı diyebilirim. Bursa'ya üniversite hasebiyle geldiğimde her sorumlu öğrenci gibi ben de üniversite dışarısında düşünce, fikir ve eylem birlikteliğimi sağlayabileceğim ve kendime bu konuda dostlar edinebileceğim ve bütün bunlarla beraber hem akademik hem de sivil okumalarımı birlikte yürütebileceğim bir muhit arayışı içerisindeydim ve Tevhid ve Düşünce Okulu ile tanıştım.
Tevhid ve Düşünce Okulu'na arkadaşlarım sayesinde tanıştım. O dönemde kendimde daha çok eksiklikler görüyordum ve bir şekilde bir yerden başlamam gerekiyordu. Bu sebeple ben de okula kayıt yaptırmaya karar verdim.
Tevhid ve Düşünce Okulu'yla sosyal medya aracılığıyla tanıştım. İlk önce arkadaşımın WhatsApp durumundan e, gördüm afişte. Onun programlara katıldığını daha önceden biliyordum. Onun e, düşüncesine yapmış olduğu katkıyı gördükten sonra ben de katılmaya karar verdim.
Aslında bu birçok alanda değerlendirilmesi gereken bir şey. Yani insanın gelişimi ve tekamülü açısından birçok alanda etkili olduğunu düşünüyorum. Söz gelimi toplum içerisinde konuşabilme, tartışabilme kültürünü, kişinin kendisini ifade edebilme kültürünü süreç içerisinde insana aşılayan bir oluşuma işaret ettiğini düşünüyorum. Bunun dışında manevi, zihinsel, fikri alanda, düşünsel alanda ve ruhsal alanda kişinin gelişimine katkı sağlayan bir oluşum olduğunu ifade edebiliriz. Bunun dışında içerideki, yani Tevhid Düşünce Okulu içerisindeki kişilerin birbirleriyle, birbirlerine yönelik samimiyeti, insanın sosyal ilişkilerini geliştirmek bağlamında da katkı sağladığını söyleyebilirim.
İlk önce katıldığım sıralar aslında korkularım vardı. Çünkü bu konuları sadece İlahiyat Fakültesi öğrencileri anlayabilir, sadece onlar bu konularla ilgili araştırma yapabilir diye düşünüyordum. Ancak zaman ilerledikçe aslında her Müslümanın bu konularla ilgili araştırma yapıp bu konuları öğrenmesi gerektiğini öğrendim.
Ben bir topluluk içerisinde düşüncelerini açıkça ifade etme edemeyen, yani meşhur ifadesiyle mikrofon korkusu olan birisiydim. Ama Tevhid ve Düşünce Okulu'nun düşünmeye cesaret et mottosunun oluşturmuş olduğu atmosfer içerisinde bu bende söylemeye cesaret et şekline bürünerek kendi içerimde bu sorunumu aşmama biraz olsun yardımcı oldu diyebilirim.
Tevhid ve Düşünce Okulu'na yeni katılacak arkadaşlara kendi deneyimlerimden şunları söyleyebilirim ki kolay bir dönem olmayacak. Bolca okuma yapılması gereken, araştırma yapılması gereken, kendini geliştirmeyi amaç edinmesi gereken bir dönem olacak kişi için. Ve ben her derslerden sonra Gerçekten yorulduğumu, zihnimin zihnimi gerçekten kullandığımı hissettiğim dersler oluyordu. E, yorgunlukla beraber zevk de veriyordu. Bunu da inkar edemeyeceğim. Ama e, öylesine gelinebilecek bir okul değil kesinlikle.
Öncelikle bu okulla ilgili eğer e, olumlu veya olumsuz bir şey duyduysanız buna e, şeksiz şüphesiz inanmak çok doğru bir şey olmasa gerek. Yani inanabilirsiniz ama gidip yerinde tecrübe etmek gerçekten her zaman daha faydalıdır. Dolayısıyla bu okulla ilgili şüpheleriniz varsa oraya gidip yerinde bu şüpheleri çözmeye çalışmak, daha doğrusu oraya gidip bu şüphelerle yüzleşme cesaretini göstermek veya düşünsel şüpheleriniz varsa bunlarla yüzleşme cesaretini göstermek bu okulda çokça mümkün oluyor. Çünkü bu okulda insanlar gerçekten cesurca, hiç çekinmeden düşünsel dönüşümü göze, göze alabiliyor.
Tevhid ve Düşünce Okulu adından da anlaşılacağı üzere benim için tevhid odaklı bir düşünce biçimini ifade etmektedir. Derslerde zaman zaman diğer düşünme ekollerini de öğrensek, onların bağlamında olayları da değerlendirsek de tüm hepsini tevhide bağlayan bir düşünme biçimini öğrenmeye, elde etmeye çalışıyoruz.
Tevhid ve Düşünce Okulu benim için İslam'ın kalıplaşmış e, konularının dışına çıkarak daha hayata değinen, daha e, sosyal yaşama yönelik konuların tartışıldığı, derinlemesine düşünüldüğü bir okulu ifade ediyor.